Sebebi arkadaşlar.
<laughs> Ee, mükemmel bir gece. Çok şıksınız Oktay Bey. Öncelikle onu söylemek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili olarak?
Güzel bir gece olacak. Geceyle ilgili bir şey söylemek için henüz erken. İçeridekileri yaşadıktan sonra geceyle ilgili bir şey söylemeyi düşünüyorum açıkçası. Ee, galiba ben ödül alacağım. O yüzden geldim. Ee, güzel bir gece olacak diye düşünüyorum. Esra'nın e, güzel geceleri oluyor çünkü. Muhtemelen bir tanesini daha yaşayacağız birazdan.
Efendim ödül alacağım galiba deriz. Biz hiç şaşırmadık yani sürekli ödüllere doymuyorsunuz çünkü öncelikle onu söylemek istiyoruz. Ekran performansınız her zaman göz dolduruyor. Özellikle en son e, bir kız e, öğrencimize de yardımınız çok konuşuldu. E, büyük bir kalbinizin yufka olduğunu herkes biliyor zaten. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Bu arkadaşı sözcü mü seçtiniz?
<laughs>
<clears throat> Bundan sonra hep sen yapacaksın röportaj.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim söylediklerin için. Mümkün olduğu kadar layık olmaya çalışıyorum. Yaptığım işe sahip çıkmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar düzgün yapmaya çalışıyorum. Örnek olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Eğer becerebiliyorsam ne mutlu bana. Böyle de devam edeceğim büyük ihtimalle.
Bir yandan da yapımcılığını üstlendiğiniz proje e, arayışında mısınız şu anda? Senaryo arayışında olduğunuza dair dedikodular da var çünkü.
Ne yok, hepsi dedikodu. Biz senaryo arayışında olmayız. Senaryolarımızı kendimiz üretiriz. Kendimiz yaparız. O yüzden yapacağımız işler, kendi ürettiğimiz işler, kendi firmamızdan çıkardığımız işler. Ee, ama bugün yarın ne olacağı belli olur. Bu sezon mu yapacağız, önümüzdeki sezon mu yapacağız? Ona karar vereceğiz sadece.
Biz de merakla bekliyoruz projeleri o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.